Herkese merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile emülatörlere özel üç x dürbün hassasiyet ayarları nasıl olmalı? Bunu, bunu sizlere göstereceğim. İlk önce arkadaşlar M dördü elime aldım. Şu tutamaklar önemli arkadaşlar. M dört için en iyi tutamaklar bunlar. Şimdi bir sprey deniyorum şuraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ip gibi sprey gidiyor. Bakın iki yüz otuz metreye bir de şuraya atalım.
Marked a location.
Evet arkadaşlar, bayağı iyi bir hassasiyet ay-, ayarı. Bir de yere yatıp atayım, ip gibi gidecektir. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nasıl olmalı bu hassasiyet ayarları şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, burayı dikkatli dinleyin. altı x üçte kalsın. üç x hassasiyet ise yüzde beşte. Üçüncü şahıs dürbünsüz yüzde yirmi. İşte lazer falan yüzde on sekizde kalsın arkadaşlar. Siz bu şekilde yapın. Emülatör arkadaşlar bu ayarlar yaptığında ip gibi sprey atacaktır. Eminim. Bakın çok az tepiyor silah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Headshot atmak garanti. Bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gameplay videosu olacak birazdan. İyi seyirler diliyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Livik'teyiz. Hayal modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Şuraya attım abi. Lan tava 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 yer.
I need a weapon. Help!
Bir dakika abi, niye fırlatıyorsun şu bandajı ya? Havaladık lan adamı. Bir dakika abi, avgu ver. Avgu ver. Dürbünü al. Kart abi şu dürbünleri ya. Herifi aldım. Çektik mi bunu? Çektik. Karşıda adam var. Abi oradan vurmasın da bizi. Bana mı bakıyor lan bu? Bayılman lazım. Yemedi mi ya? Benim kaskım da yok var ya. Nereye geliyorsun koçum? Nereye geliyorum öyle? Şu D P'yi ver bakayım.
Watch out!
Aldım vallaha. Bak. Şimdi o bana bomba atıyordu ya. Al sana bomba. Öyle oradan bomba atmayacaksın kardeşim. Abi şurada bir ağrı kesiciyi basayım. Bombam yok ya.
Kask falan bulmam lazım arkadaşlar. beş kilimiz var. Bak. Biraz yedirttim de oynayamam şimdi ama. O buraya uçacaktı sözde. Ama uçamadı. Yani şurayı bir rahatça lootlayabilirim. O bakmadığına göre. Beyler adam şu şeyde market binasının olduğu binalarda var. Adam. Amına koy lan, adam buraya inmiş ya.
Hay anasını satayım ya.
Adam öldü mü? Aha şuradan adam geliyor size.
Watch out.
Ah biri de kaykayla geliyor.
Watch out. Thank you.
Aldım. Adamı var. Önümde. Bunu da aldım, tamam. Ulan ne pusunuz böyle ya. Biri üstten vurdu arkadaşlar beni. Lan var ya. Dübüyezi alayım bir. dört x'i de tak. Tamamdır. M dördü de alayım.
I got supplies.
Hala ses var. Tepede tepede tepede. Ben onu bombayı alacağım şimdi. Airdrop'un orada. Bayılması lazım. Evet bitti. Bitti. Ama nasıl bombaydı? Ya öyle buraya pusmayacaksın. Burası pusu yeri değil. Burası rush yeri. Livik.
Bizans. Allah Allah.
Şu bombayı alalım bir. Yetişiyorum size.
Help! Marked a location.
İnfosu var mı? Adamı geldi. Baydım adamını.
Marked a location.
Tamam. Aldım aldım. Son on bir kişi. Hadi bakalım. Daha daha kaldırmalar açık. Airdrop'u almamız lazım.
Thank you.
Bunlarda fırlatma falan yok muydu ya? Ne çıktı drop'tan? Bunlarda da bir şey yok.
Dur, hasarlı üç yelek alırım. üç x tamam, üç x'i takarım. Abi alan geliyor ya. Fırlatma aracı da yok. Aha, adam gördüm.
Watch out!
Bot muydu bilmiyorum. Çünkü adam olsa çoktan vurur bitirirdi bizi. Alan bizde. Böyle yakına konsak olur ya. Demek ki adammış. Öldü. Şimdi alan bizde. Tamam. Güzel. dokuz kilimiz var.
Watch out!
Hani orada kimse göremedim.
Watch out! Marked a location.
Gördüm. Tek kişi gördüm. Oha! Oğlum. Çift H S ve baygın. Çift H S attım. Direkt bayıldı. Bunlar alan dışı değil mi? Lan benim baygının kili finishlediler mi?
Thank you.
iki kill tamam. Şu tepe sıkıyordu sanki. O tepeyi görsem bir. Gördüm. Tamam evet arkadaşlar, on iki kill. İşlem basit ya.
Victory belongs to us.
Atacaksın spreyi böyle. Sonra tamam. Evet arkadaşlar, üçlü öldürüş madalyası. Dörtlü öldürüş. Keskin nişancı madalyası bizde. Otoriter bizde. Otoriter başarım görevi yap vardı. Onu geçen videoda yapmıştım ben. Ve bir maç daha dört madalya. Evet arkadaşlar, otoriter yani on kill ve üzeri bir şey e, maç çıkardığınız zaman otoriter unvanı alıyorsunuz. Üçlü öldürüş, suikastçı. Kariyer rekorumuz beş yüz elli sekiz metre.
Aa, iki yüz elli beş metre mesafeden bir düşmanı öldürmüştük. Evet, bu madalyalar ar- aldık arkadaşlar. Evet. Şimdi on iki, on beş, on yedi, altı daha. yirmi dört kille maçımızı bitirdik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.